Aşkım bakire misin dedim. Hani ciddi düşünüyorduk kızla. Aşkım dedi. Sana dedi ciddi gerçeği söyleyeyim mi dedi.
Git etrafı şey yap.
Evet bak bir şey anlatıyorum kız.
Sonra gel de bakire.
Kız dedim ki bakire misin? Bir şey anlatıyorum dinle. Dedim bakire misin? Aşkım sana gerçeği söylemek istiyorum dedim. Söyle dedim. Dedi ki aşkım dedi bir gün dedi ormanda mantar toplamaya gittim dedi. O arada dedi orada bir tane şövalyeyle dedi amına koyayım dedi. Bir tane Osmanlı Yeniçerisi kavga ediyordu. Oradan dedi Yeniçeri bir tane ok fırlattı. Şövalyenin gitti amına koyayım kaskına vurdu. Kaskından sek gel ok amıma gir. Bakireliğimi kaybettim dedi. Sence doğru söylüyor mudur?
Tabii canım, senin gibi biri için doğal bir şey yani. Doğal bir yalan.
<laughs> Yani bilmiyorum, ben de inanmadım pek de. Sen ok git oradan sek karının amına git.
Yok, senin için doğal bir yalan. İnanırsın sen böyle şeylere.
Anladım. Gölgelerin efendisi olsam keşke ya. Her gün arkandan gelsem.
Hadi canım.
Evet.
Evde ışıkta otururum yine <laughs> seni gölgem yapmam.
Bebeğim ışıkta oturursan gölgen olur zaten. Neden sevgilin yok senin?
Evde var.
Var mı? Yalan söylüyorsun.
Vallahi.
Ne yapıyor? Acil servisin aracını mı sürüyor?
Yok.
Doktor mu?
Doktor.
Bu amına kodum doktorları ne kadar acil serviste kız var hep çakıyorlar, ondan sonra kızı işinden ne ediyorlar.
Beyin.
Bu doktorlar da az orospu çocuğu değil ya.
Yok.
Nasıl yok?
Beyin cerrahı ne yapayım?
Kaç yaşında ama? Beyin cerrahı olması için en az 35-40 yaşındadır o ya.
Hayır ya.
Kaç yaşında?
27.
27 yaşında beyin cerrahı mı olur?
27.
Zaten amına kodumun üniversitesi tutuyor 15 sene.
Oğlum zaten tamam. Bir say bakalım.
Bu adam 15 yaşında okula başlamış olsa ne 15'i?
Bak şimdi. Bak şimdi bir hesapla.
Üniversiteye 20 yaşında girse 15 sene okul sürüyor 35.
Oğlum 18 yaşında üniversiteye gitmiş çocuk ya. Daha ne diyeyim?
Tamam 18 gitmiş, 15 yıl okusa 38.
Hayır ya. 27. Bir git araştır. Yeni cerrahlara bak yine okumuş. Git bak atar.
Suriyeli mi?
Yok lan bura. Amcam Bizim hastane.
Amcanın mı oğlu?
Ha, bizim hastane.
Amcanın oğlu.
Hastane bizim. Ne Allah.
Hastane sizin.
Ha, özel
Hastane sizin de sen niye acil serviste çalışıyorsun?
bölümü mü? Beni bakan koltuğuna mı otursunlar?
Nasıl oturtmasınlar mı?
Hop diye. Ha?
Ben mesela babamın hastanesi olsa beni siksen amına koyayım acil serviste çalışmam. Giderim ne bileyim muhasebede çalışırım.
Oğlum bizde öyle değil. Herkes çalıştığı kadar alıyor.
Allah Allah.
Pederinden.
Siz nerelisiniz ya? Gaziantep mi?
Yok buralıyız işte.
Buralı. Orası neresi amına koyayım onu soruyorum. Buralıyız. Ben nereden bileyim neresi orası?
İstanbul'a ona koyayım. Dedim ya ben de buralıyım. Orospu çocuğu. Düzgün konuş.
Ay Allah'ım yarabbim ya. Ayrılsana çocuktan, gel biz beraber olalım.
Hadi lan oğlum.
Madem babanın hastanesi var, tamam kabul ediyorum seni ne kadar da orospu olsam da.
Zerre koklatmam seni.
He?
Senin gibi değil mi? Hastanenin kapısından geçiyorum. Arabamı yanına bile almam.
Nasıl araba? Ben hasta olsam düşünsene yolda düşmüşüm, nefesimi kaybetmişim. Bana sünni teneffüs yapmaz mısın?
Yine de almam.
En azından bir sünni teneffüs yaparsın yani. Hayata geri döndürmek için.
İşim olmaz. Anladın mı?
Nasıl işim olmaz?
Ölmeseydim.
Ölmese miydim?
Adam bayılmasaydım.
Bayılmasa mıydım? Abi sen, Hipokrat yeminin yok mu senin amına koyayım?
Ne yapayım? Var.
E şimdi o zaman yardım et. Yani yapacak bir şey yok. O dudak benim dudağıma değecek yani, ben sana söyleyeyim.
Etmeyeceğim. Etmeyeceğim.
Edeceğim. Memelerimin ortasını elinden bastırıp beni şey yapacaksın yani.
Etmeyeceğim. Sen
Hem bir kere hastanesi olan insan öyle mi olur? Baksana kolun altı sökülmüş giydiğin tişörtüne amına koyayım.
Ha, bakayım. Cidden hiç bakmamışım biliyor musun? Yeni aldım. Hatta az önce etiketini çıkarttım.
Nasıl yeni aldın etiketi için? Sökük mal mı aldın pazardan?
Bak. Hiç pazardan almadım.
Nereden aldın?
Şeyden, maviden aldım.
Markasını göster bakayım. Ha şöyle göster bakayım markayı.
Yok gözlük
Maviden aldım diyor, kolun altı sökük kıza bak ya.
Üstümü mü çıkarayım?
Nasıl üstümü çıkar? <laughs> Allah. Tamam ben gidiyorum seni ya. Yeter amına koyayım, sıkıldık. Harbiden sıkıldık senden ya. Düştüm mapus damlarına, yarak vuran çok olur.